Selamlar herkese. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Sessiz konuşuyorum çünkü saat şu an hızlıca bakalım bir otuz yedi. Şimdi şöyle bir durum var. Güzel haberlerim var sizlere ve bununla birlikte biliyorum diyorsunuz ki Amerika'ya gittiğimde daha çok video çekeceğini söylemiştiniz. Daha fazla video çekeceğim demiştim vesaire diyorsunuz. Fakat daha fazla video çekecek vakit bulamıyordum bu sıralar. Çünkü ister istemez yeni bir ülkede yeni bir yaşam kurmaya, bir şeylere adapte olmaya ve e, hayatımı düzene oturtmaya çalışıyorum. Bu da oldukça zorluyor beni. Ama güzel haberlerim var. Gerçekten çok güzel haberlerim var. Dediğim gibi daha önceki videolarda bahsettiğim gibi e-ticaret danışmanlığı ile alakalı süreçler biraz daha düzene oturdu ve düzene oturmakla birlikte yerli yabancı müşteri portföyümüzü oluşturduk diyebilirim. Bu konuyla alakalı da Amerika pazarına açılmayı planlayan bir dijital ajans olarak yakında sizlere şirketimizde duyuruyor olacağım. E, o adımlara girdik diyebilirim. E, bu adımlarla birlikte atacağımız her adımda çok heyecanlıyız. Yapılacak çok iş var. Hepsini halletmeye çalışıyoruz. E, bakalım ne olacak. Yani bu da benim e, girişimcilik deneyimlerimden birisi olacak. Ama buna gerçekten bunun sürdürülebilir bir şekilde devam edeceğine gerçekten inanıyorum ve inancım sonsuz diyebilirim. E, bu vlogda da aslında sizlere hem bunlardan bahsedeceğim, hem bu süreçlerden bahsedeceğim. Hem de New York'un en güzel manzarasını sizlere göstermeye çalışacağım. Umarım keyif alırsınız. E, Zaten ben de sizlerle video paylaşmayı çok özlemiştim. Fakat enerjiyi bulamıyordum. Video çekecek, bir hikaye oluşturacak, bir içerik oluşturacak, bununla birlikte o içeriği kurgulayacak ve editleyecek vakit bulamıyordum. Fakat bu videoyu, bu vlogu hızlıca çekmek istedim. Ee, bu sıralar dediğim gibi günde üç dört saat ya uyuyorum hafta içleri ya uyumuyorum. E, hafta sonları da beş altı saat, hadi yedi saate falan çıkıyor. E, ama güzel şeyler olacak. Güzel şeyler olduktan sonra da e, bunları mutlulukla beraber paylaşacağımıza inanıyorum. Bu arada küçük bir eklentiden bahsetmek istiyorum. Bu aralar Etsy için Alura diye bir eklenti kullanmaya başladım. Daha önce eRank gibi farklı eklentileri kullanıyordum fakat e, Alura'yı kullanmaya başladığımdan beri ciddi anlamda e, eklentinin çok fazla özelliğe sahip olduğunu gördüm. Ve e, bununla birlikte sizin işlerinizi kolaylaştıracak Etsy ile alakalı tüm S E O optimizasyonları ile alakalı, keyword analizlerinizle alakalı, shop analizlerinizle alakalı her şeyi size sunan bir eklenti. Tavsiye ederim. E, ücretli bir eklenti ama yani parasını, karşılığını veriyor diyebilirim. Bunu da araya sıkıştırmak istedim. Vlog'a yarın sabah devam edelim. Sonrasında güzel bir gün vlogu siz bizleri beklesin diyebilirim. Hadi o zaman uzatmadan konuyu intromuza geçelim.
Şu köşedeki ekranları cidden seviyorum. Ve eğer çok doğru kullanılırsa reklam alanı olarak çok dikkat çekici videolar yapılabiliyor. Bakın, L G'nin reklamı da hoş olmuş. Şu an e, okula doğru gidiyorum. Birkaç saat kurs var. E, kursun sonrasında bir coworking space bulabilirsem yakınlarda oraya gideceğim. Bulamazsam yine her zaman bildiğiniz gibi Starbucks. Starbucks'ta çalışıyor olacağım. Açıkçası güzel gelişmeleri sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. Umarım sesim geliyordur. Dışarıda çok ses var ve mikrofon da şu an yanımda değil. O yüzden e, bu güzel gelişmelerle alakalı detayları da paylaşıyor olacağım. Buralarda yaşayan veya daha önce çalışmış arkadaşlarımdan birisi eğer herhangi bir coworking space biliyorsa benimle paylaşırsa çok mutlu olurum. Hava çok güzel. Şimdi Starbucks'ta yer bulabilirsem biraz çalışayım diyorum. Sonrasında da zaten Starbucks'ta eğer müsaitse yine video çekerim, sizle olanları paylaşırım. Ama hava acayip güzel.
Herkese tekrar selamlar. Dersten çıktım. Ders biraz sürdü ister istemez. Şimdi e, rahat bir şekilde çalışabilmek adına e, Central Park'a yakın bir yerde Starbucks'a geldim. Fakat olabildiğince yoğun ve cuma öğleden sonra olduğu için çok fazla insan var, çok fazla ses var. E, hem kahve sesleri hem de insanların sesleri ister istemez etkileyecektir benim, senin, benim sesimi duymanızı. O yüzden bugün sizlere kısa kısa detaylardan bahsetmek istiyorum. Şu detaylar şunlar. E, hayatımdaki gelişmeleri yavaş yavaş sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu gelişmeler neler? E, ona gelecek olursak aslında şu. Buraya geldiğimden bu yana Türkiye'de zaten biliyorsunuz ki bir finansal teknoloji firmasında e, içerik pazarlama yöneticisi olarak çalışıyordum. Buraya geldikten sonra da kariyerimi bu şekilde yönlendirmeye, bu şekilde bir devam ettirme sürecine girmek istiyordum. E, bu kararı verdikten sonra aslında Türkiye'de yaptığım Hepsiburada, Trendyol ve diğer pazar yerlerinde yaptığım danışmanlık süreçlerini burada geliştirerek Etsy, Amazon ve eBay gibi pazar yerleri içerisine sokmaya çalıştım. E, bu noktada da bu pazar yerlerindeki potansiyeli gördükten sonra ciddi bir talep olduğunu da fark ettim. Ve kendi Amazon ve eBay hesaplarım dışında burada e, hatta Etsy hesaplarım dışında farklı insanların Amazon, Etsy, eBay hesaplarıyla da e, ilgilenmeye başladık diyebilirim. Bununla birlikte aslında benim kafamda dijital pazarlama işlerime de devam etmek vardı. E, bu dijital pazarlama işleri nedir? Google Ads yönetimi, işte sosyal medya yönetimi vesaire gibi, Search Engine Optimization gibi alanlar. Ama biz bu alanlara kendi markamız altında content hub nokta co altında devam ediyor olacağız. Content Hub'ın linklerini aşağıda sizlerle paylaşıyorum. Yakında resmi olarak da L L C'mizi e, Amerika'da kurmuş oluyor olacağız. Ve bu resmileştikten sonra artık her işimiz e, bir tax süreciyle beraber devam ediyor olacak. E, şunu belirtmek istiyorum. Böyle sor-, soran arkadaşlar için böyle ufak bir bilgilendirme de yapmak istiyorum. Bu noktada eğer, e, Amerika'da şirket kurmak istiyorsanız kurabiliyorsunuz. F bir vizesi olmanız veya herhangi bir vize türünüzün önemi yok. İstediğiniz vize türünde, isterseniz herhangi bir statünüz de olmasa kurabiliyorsunuz. Fakat o şirketin çalışanı olarak hayatınıza devam edemiyorsunuz. Yani başka çalışanlar almasınız, başka birileri çalışma izni olan burada, e, birilerinin o sizin şirketinizde çalışıyor olması lazım. E, bu şartla kurabiliyorsunuz. E, bu noktada da bu süreçleri önümüzdeki zamanlarda detaylı videolarda anlatacağım ama bu vlog olduğu için çok fazla detaya girmek istemiyorum ama güzel haberler aslında bunlardı. E, sonrasında bu akşam yetişebilirsek Sunset'e şeye gideceğiz. E, Rockefeller'a gideceğiz. Sonrasında bakalım sürece ne olacak. Vlog devam ediyor.
Şimdi diyeceksiniz ki Mustafa'cığım böyle anlatıyorsun anlatıyorsun ama YouTube'da hiç bunları anlatmıyorsun. YouTube'da yakında, çok yakında, <laughs> çok kısa süre içerisinde bunları anlatmaya başlayacağım. Etsy, Amazon hesap açılışları nasıl olur? Amerika pazarına açılmak istiyorsanız nasıl hesap açarsınız? Ee, nasıl Amazon'dan satış yapmaya başlayabilirsiniz? Bunların hepsini detaylı bir şekilde F B A, F B M, diğer, e, tüm, e, e-ticaret modellerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Ama bunlardan önce öncelikle bir düzenimi oturtmaya çalışıyorum. Şu an danışmanlık süreçlerim zaten oldukça yoğun geçiyor. Bununla birlikte dijital pazarlamayla alakalı ajans süreçleri ciddi anlamda yoğun geçiyor. Ee, Türkiye'den bir ekiple çalıştığımız için Türkiye'deki ekiple koordinasyon vesaire gibi durumlar ciddi anlamda yoğun geçiyor. Ee, ve bunları düzene oturttuktan sonra bunların hepsini detaylı bir şekilde videoya çekeceğim. Ama şunu bahsetmek istiyorum. Bugün de faiz kararının açıklanmasıyla birlikte, e, ciddi anlamda dolarda büyük bir artış oldu. Hatta rekor seviyeye ulaştı ve rekor seviyeye ulaşmasından kaynaklı da bizim artık dolar kazanmanın yolunu bulmamız lazım. Yani ne olursa olsun Türkiye'de yaşıyorsanız eğer dolar kazanmanın yolunu bulmak en önemlisi diyebilirim. Ee, şimdi ben biraz daha çalışmaya devi-, devam edeyim. Sonrasında zaten akşam sizlerle beraber vlog'a devam ediyor olacağız. Arkadaşlarım gelecek. Ee, o arkadaşlarımla beraber, e, şeye gideceğiz. Rockefeller'a gideceğiz ve güneş batışını ve New York manzarasını sizlerle paylaşıyor olacağım. Burası da Central Park'a girişin olduğu yer. Ee, buradan Central Park'a girebilirsiniz. Zaten çok büyük bir alan, bir sürü girişi var. Ee, ve çok fazla şey var. Buraları gezdireceğim. Bir gün buraya da geleceğiz. Şimdi Halal Guys'a doğru, Halal Guys'a doğru gidiyoruz. Ee, bir yemek yiyeceğiz. Sonrasında da şey yapacağız. Rockefeller'a gitmeye başlayacağız. Ama, e, Sumin kameraya çıkmak istemedi. O yüzden şu an Sumin'le sizi tanıştıramıyorum. Eğer çıkmak isterse tanıştıracağım. Arkadaşlar şimdi Halal Guys'tan bu tabağı aldık. Bu tabak, e, chicken platters ve mix, aslında beef de var. E, dokuz dolara geldi. Sonra bununla birlikte şurada da şey var. Böyle burada aldığımız yer var. Dışarıda sokak yemeği. E, <laughs> bu gökdelenin önünde de oturduk, yiyoruz diyebilirim. Açıkçası tadını merak ediyorum. Birazdan sizlerle de paylaşıyor olacağım.
Arkadaşlar, şurada fiyatları görüyorsunuz. E, Platters dokuz dolar, e, diğeri yedi dolar ama ciddi anlamda çok büyük e, ve porsiyonları büyük olduğu için small bile alsanız doyacaksınız. E, sandviç var, falafel var, altta combo var, chicken var. İşte onu değiştirebiliyorsunuz sandviçin çeşitlerinde. Platters'ın çeşitlerini de değiştirebiliyorsunuz. Lezzeti çok güzel. Ben cidden beğendim. E, şey yapabilirsiniz. New York'ta e, şu an neredeyiz? MoMA'nın hemen yanındayız diyebilirim. MoMA'nın yanından buraya gelebilirsiniz kolayca. Hey Sumin, uh, do you want to say hi?
Hi.
Introduce yourself. Hi Sumin. Ee, yanımda Sumin var arkadaşlar. Sumin e, ile beraber gidiyoruz şeye. Arkadaşlar selamlar. Yanımda Sumin var şimdi. Halal Guys'ta yemeğimizi yedik. Rockefeller'a gideceğiz. Do you want to introduce yourself?
Hi, salam alaikum.
<laughs> What, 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 what do you say? Arkadaşlar, video çekerken kızın üstüne kahve döküldü. <laughs> O yüzden e, tuvalet aradık. Şu an Rockefeller Center'ın içerisindeyiz. Tuvaleti bulmakta zorlandık ama şu an bulduk. Şimdi asansörle yukarı çıkacağız. Açıkçası heyecanla bekliyorum New York City manzarası nasıl olacak? Hey Sumin, come, come here. Come with me. Evet, e, olan olayların ardından sizi Sumin'le tanıştırmak istiyorum. Sumin, say hi.
Hi.
Do you want to introduce yourself?
Okay, I'm from Korea. Uh, and also I am studying hotel tourism.
Yeah.
And I'm also I I love Chinese language.
Oh.
And
Büyük aramanın sonunda New York manzarasını göreceğimiz yere geldik. Buranın en üstüne çıkacağız. Ve New York manzarası bizi bekliyor olacak. Ve en güzel şey de açıkçası gün batımına denk geliyor olmamız. Çok heyecanlıyım. Bunlar gerçek fotoğraflar. Bu bina ilk yapıldığında çekilen fotoğraflar. Cidden korkunç açıkçası. İnsanlar nasıl düşmüyordu ona çok şaşırıyorum. Arkadaşlar, şu fotoğraflara bakın.
Gerçekten ciddi derecede garip.
What to do with all this land
Buradan binaya giriş yapıyoruz. Şimdi asansörle çıkacağız. Burada bir projeksiyon var. Projeksiyon üzerinde e, buranın tarihini anlatıyor.
With the help of his advisors, he felt that if you were going to do something here, you should think big and do something that would, would have an, an important impact on the city as a whole.
Top of the Rock Theater. And işte Rockefeller Center'ın nereden çıktığını, Amerika'nın kültürünü, e, bu süreçle alakalı kültürel şeyleri anlatıyor. Ben çok böyle şeyleri anlatamam açıkçası. Buradan geçiyoruz. Şimdi asansörde sıra bekleyeceğiz. Açıkçası cidden heyecanlıyım. Sunset'i merak ediyorum. Özellikle New York manzarası nasıl olacak? Oldukça meraklıyım. Bakalım. Bütün binaların isimleri burada yazıyor. Hangi bina olduğu. Bu bizim göreceğimiz bütün binalar burada var. Yönlerine göre.
Welcome to Top of the Rock.
Gerçekten bayıldım manzaraya ve e, burası farklı taraflar var. Şu an <laughs> ne taraftayız bilmiyorum ama burası sanırım West. E, ve diğer tarafa geçtiğimizde East, North, e, her tarafında böyle teraslar var. E, bu teraslarda istediğimiz manzarayı izleyebiliyoruz ve e, bununla birlikte fotoğraflarımızı, videolarımızı çekebiliyoruz. Burada bir şey var, dürbün var. Dürbünden de manzaraya daha yakından bakabiliyoruz. Şu an gösterebileceğim bilmiyorum ama gösteremeyeceğim galiba. Diğer tarafa da gideceğiz şimdi. Ve geceyi bekleyeceğim açıkçası. Gece manzarasını da çok merak ediyorum buranın. Şimdi üst kata çıkıyoruz.
Evet, şu an Rockefeller'dayız ve yanımda Sumin var. Sumin, what do you think about here?
Uh, today, uh, Rockefeller is very great, and <laughs> I, I love it.
Yeah.
And I'm today I'm came here with Turkish friend, and I'm very happy.
Do you want to say anything to Turkey?
<laughs> Thank you. <laughs> Uh, yes, I want to try.
Okay. <laughs> Uh, for example, görüşmek üzere.
Yes. Can you teach for me?
It is bye bye. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Your measure,
Görüşmek üzere. Bye. Um, yeah, no.
your measure 사와? Your measure,
Görüşmek üzere. Görüşmek.
조심해, 조심해, 자, 조심해, 자.
Yeah, görüşmek üzere. Üzere.
아, 오케이.
<laughs> Okay, okay.
어, 안녕하세요.
What?
안녕하세요.
Okay.
안녕하세요.
안녕하세요.
오, <laughs> it's great.
<laughs> I, I'm great, yeah.
Good Korean language. Hi.
<laughs> Okay.
<laughs> Okay, thank you.
Uh,
감사합니다.
yeah. <laughs> It's good. It's just Arkadaşlar, bir taraf böyle, bir tarafta bizim her duvar kağıdında gördüğümüz manzara. O tarafı da birazdan zaten ekranda paylaşıyor olacağım. Ama e, ben çok beğendim açıkçası burayı. Cidden çok güzel manzarası ve o fotoğraflarda gördüğünüz kadar keyifli. Ee, şey, çok böyle <laughs> detaylı tarih bilgisine sahip değilim, o yüzden bu vlogda kusura bakmayın. Bir dahaki vloglarda daha çok hazırlanır, daha çok böyle tarih bilgisi veririm ama e, gördüğünüz gibi çok fazla insan var. Fotoğraf çekiyorlar. Tam sunset olduğu için çok keyifli fotoğraflar çekilebiliyor. Çok fazla insan var. E, biz de burada videomuzu çekiyoruz. Videoma devam ediyorum. Neredeyse akşam olacak şimdi. Ee, biz hala buradayız ve e, akşam da görelim istedik çünkü E, çıkışlar için yaklaşık elli dolar gibi bir şey ödüyorsunuz. Tax'lerle beraber bayağı fazla tutuyor diyebilirim. E, ama değer mi derseniz bence değer. E, keyifli de bir manzarası var. Ve bir kere çıkmışken her anında görelim istedik. Sunset'i gördük. Şimdi gece nasıl olacak onu da göreceğiz. Sonra ineceğiz. Ama size de göstermek istiyorum her anını. Güneş batmaya başladı ve hatta bayağı battı. Işıkların tamamı neredeyse açıldı. Manzaraya bakın. Gerçekten çok güzel. Yes.
Everyone, he likes this building, and after ten years, <laughs> he will be C E O in here. Or maybe he is owner. He don't know who I am.
No, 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 no. I am, I am very kind person.
<laughs>
Actually, I don't say anything about this. If you send a message to me, uh, I can say, who are you? I, I don't know.
And also, I am be a successful woman, and I am billion dollar, and I hope that we will be good life. Thank you.
Arkadaşlar bugün e, burada manzarayı sizlerle paylaşmak istedim. E, videoya devam edeceğim, vloga devam edeceğim. Nerede bitiririm bilmiyorum. Belki yarın sabah da biraz devam ediyor olurum. Ama gerçekten şu manzarayı görmenizi istedim. Burası Central Park tarafı. Diğer taraf dediğim gibi Central Park'ın olmadığı aslında bütün e, o popüler bildiğimiz Empire State'inden tutun da diğer e, gökdelenlerin hepsinin bulunduğu taraf. Ve cidden çok keyifli bir yer olduğunu da söyleyebilirim.